Lan Murat, gelsene buraya. Niye katılmıyorsun bize?
Benim sizle işim yok. Kimsenin maşası olmam ben.
Sen kime maşa diyorsun lan?
Sana diyorum sana. Ne olacak?
Bana bak, gebertirim lan seni.
Kimi gebertiyorsun lan sen ha? Kimi gebertiyorsun?
Arkadaşlar olay çıkarmayın lütfen, dağılın.
Kimden, nereden emir aldığınızı bilmeyen mi var? Kendinizi Kürtlerin tek temsilcisi zannediyorsunuz. Sizin gibi düşünmeyenlere nasıl terör uyguladığınızı herkes biliyor.
Arkadaşlar durun, yapmayın.
Gel lan buraya satılmış ajan.
İşinize gelmeyince satılmış ajan. Tabii. Sizin gibi düşünmeyenleri infaz eden siz değil misiniz?
Lütfen arkadaşlar.
İki lafınızdan biri demokrasi, diğeri barış. Ama iş icraata gelince sadece terörden nemalanıyorsunuz.
Arkadaşım. Laf anlamıyor musun sen ya? Tamam yeter.
Lütfen. Yıllardır yeter sizden çektiğimiz. Korkutmaktan, insanları sindirmekten, Kürtlere antipatik göstermekten başka bir şey yapmıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Yapmayın.
Arkadaşlar lütfen ayrılın.
Yeter! Yeter!
Arkadaşlar lütfen yapmayın. Gelin buraya.